Karaman Eğitim, Kültür ve Sağlık Vakfı burs başvuruları e-posta yolu ile yapılıyor. Vakfın e-posta adresi: karevankara@gmail.com. Burslar her eğitim yılı için Ekim ayından Haziran ayına kadar her ayın ikinci haftasında hesaplara yatırılır. Başvuru koşulları şöyle: Karaman nüfusuna kayıtlı olanlar, Ankara'daki üniversitelerden birinde lisans programlarında öğrenim görecek ve görmekte olanlar, maddi desteğe ihtiyacı olanlar, özel üniversitede okuyorsa tam burslu olanlar. Bu şartların hepsini birlikte taşıyan öğrenciler arasından yapılacak değerlendirmeler neticesinde burs verilir. Burs alamayacak olanlar ise şöyle: Az önce sayılan özelliklerden bir veya birkaçını taşımayanlar, Kredi Yurtlar Kurumu hariç, başka bir kamu kuruluşu veya özel kuruluştan burs alanlar, yetim aylığı ya da nafaka alanlar dışında, sürekli gelire sahip olanlar, vakıf üniversitesi burssuz öğrencileri, gerçeğe aykırı beyanda bulunanlar, kendisinden istenen belgeleri zamanında göndermeyenler, sabıka kaydı olanlar. Gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu tespit edilenlerin bursları kesildiği gibi daha önce verilmiş burslar verildiği tarihten itibaren yasal faizleri ile birlikte geri tahsil edilir. Ön başvuruları olumlu sonuçlananlardan istenecek belgeler şöyle: okul kayıt belgesi, adli sicil belgesi, vukuatlı aile nüfus kayıt örneği, aile gelir belgesi, anne baba için ayrı ayrı, maaşlı çalışıyorsa maaş bordrosu, ara sınıfta okuyorsa transkript, not belgesi, aile tapu kayıtları. Belgeler 30 Eylül 2024 tarihine kadar vakıf merkezine teslim edilmelidir. Yapılacak mülakat sonucu başvuru ile alakalı dönüş yapılacaktır. Burs başvuruları 2 Eylül 2024 ile 13 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılacak. Vakıftan burs almakta olan öğrenciler, yeni dönem için taleplerini, güncel bilgilerini içeren burs başvuru formu, bilgisayar ortamında doldurulmuş ve çıktısı alınmış, transkript, not belgesi, öğrenci belgesi evraklarını 23 Eylül 30 Eylül 2024 tarihleri arasında vakıf merkezine teslim ederek yapacaklardır. Başvuru formuna ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.